En temel ihtiyaç, ihtiyaçlardan yoksun kalmış bir milletten bahsediyoruz. Sağlık görevlileri şuraya yetişsin efendim. Fatih Bey hemen hastane, meclis, evet derhal. Evet, Allah'a şükür ki önemli bir şey yok. Yorgunluktan olsa gerek. Yine de revire götürmekte yarar var Fatih Bey. Biraz istirahat etsin, sonra da aldıralım arkadaşımız. Evet, herkes emin olsun.